Yüzme havuzları çocuklar ve yetişkinler için oldukça tehlike arz eden bir ortamdır. Çok iyi temizlenmesi gerekiyor ama buna rağmen bulaşabilen pek çok cilt ve farklı hastalıklarla karşılaşabiliyoruz. Bunların arasında ateşli ishal yapan enfeksiyon durumları veya vücutta döküntülerle seyreden, yaralarla seyreden impetigo gibi bakteriyel deri hastalıkları, molluscum contagiosum dediğimiz siğile benzeyen bir deri hastalığı ki bu çok bulaşıcıdır, çocuklar arasında da oldukça yaygındır, e, sayılabilir. Bunlarla birlikte e, genital bölgede mantar enfeksiyonları, vajinit gibi bakteriyel pek çok enfeksiyon, kulak, burun, boğaz yoluyla geçen e, bir takım ateşli enfeksiyonlar da yüzme havuzundan bulaşabilen durumlar arasında sayılmaktadır.